Merhaba sevgili öğrenciler. Türkiye geneli özdebir sınavı yapılmıştı. T Y T kısmında bulunan biyoloji sorularını çözeceğim. İlk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz canlıların sınıflandırması ile ilgili gelen bir sorumuz, virüslerle ilgili sorulmuş. Virüslerin çoğalması ile ilgili yapılan bir deney aşağıdaki gösterilmiş olup sadece L ile temsil edilen besiyerinde virüs artışı görülmüştür. Yapılan deneyden elde edilen bilgiler bir iki üç yargılarından hangilerine kanıt oluşturur? Şimdi baktığımız zaman K ortamında A hücresi var, canlı A hücresi var ama virüsün sayısında herhangi bir artış meydana gelmemiş. Canlı B hücrenin bulunduğu L ortamında ise virüsün sayısı artmıştır. M'de ise canlı hücre yok. Ortamda organik ve inorganik maddelerin bulunduğu besinler bulunuyor. E, yalnızca L ortamında çoğalmış. E, buna göre hangilerine kanıttır? Virüsler canlı hücre bulunan her ortamda üreyebilir. Şimdi eğer bu doğru olmuş olsaydı K için doğru olması gerekirdi. Ancak K'da e, virüsler çoğalmadığından dolayı bu ifadeye yanlış olduğunu söyleyeceğiz. Her virüsün çoğaldığı bir konak hücre var. Eğer konak hücresi ise çoğalır, konak hücresi değilse çoğalmaz. Mesela bakteriyofaj virüsü konak hücre olarak sadece bakteriyi seçer ve bakteri de sayısını arttırır. E, ikinci öncüle baktığımızda virüslerin çoğalması sırasında ortamdaki besin miktarında azalma olmaz. E, buradan da bu sonucu çıkartamıyoruz. Virüslerin üreyebilmesi için ortamda canlı hücre bulunması zorunludur. Burada çıkarabileceğimiz e, öncül üçüncü öncüldür. Cevabımız B şıkkı diyoruz. Bir sonraki sorumuz hücre ünitesinden gelen bir soru. Şimdi bu soruyu öğrencilerin geneli yanlış yapmış. Şimdi nerede yanlış yaptınız ona da değinmek istiyorum. Önce bir soruyu okuyalım. Bir hücrenin fagositoz ile dış ortamdan madde aldığı tespit edilmiştir. Buna göre bu hücre ile ilgili bir, iki, üç, dört ifadelerinden hangileri söylenebilir? Şimdi soruda fagositoz yapan bir hücreden bahsediyor ve e, bu hücreyle ilgili. Yalnız şuna dikkat edin arkadaşlar. Soru fagositoz esnasında gerçekleşen bir olayı sormuyor. Fagositozu gerçekleştiren bir hücreden bahsediyor. Şimdi bu hücreye baktığımızda fagositoz katı maddelerin hücre içerisine alınmasıdır.
Ve bu katı maddeler alınırken hücre zarından geçemeyecek kadar büyük olan besin maddeleri hücre içerisine alınmaktadır. Yani glikoz gibi, amino asit gibi monomerler e, fagositoz olayıyla geçmez. Protein gibi, yağ gibi büyük e, yapılı besinler olması gerekiyor. Şimdi bu bilgileri verdikten sonra hangileri söylenebilir? Kesinlikle canlıdır. Şimdi endositoz olayında canlılar A T P harcıyor. A T P harcanan bir hücre kesinlikle canlı hücredir diyebiliriz. O zaman burada birinci öncül doğru olduğunu söyleyebiliriz. Bir bakteri hücresi olabilir. Bakteriler endositoz olayını gerçekleştirmez. Endositoz olayını gerçekleştirmediğinden dolayı ikinci öncülümüz yanlış oldu. Üçüncü öncüle baktığımızda fagositozla aldığı molekül amino asit olabilir. Amino asit hücre zarından geçebilecek kadar küçük olan bir besindir. Bunun alınması kolaylaştırılmış difüzyon, aktif taşıma gibi olaylar olabilir. Fagositozda alınmaz. Dolayısıyla üçüncü ifademiz de yanlış oldu. Hücre zarında büyüme gerçekleşebilir. Şimdi bu ifade de doğrudur. Bana e, soru da bize e, fagositozu sorarken aslında burada fagositoz esnasında gerçekleşen bir olayı sormuyor. Bunu yapan bir hücre ile ilgili. Şimdi fagositoz yapan bir hücre aynı zamanda egzositoz olayını da gerçekleştirebilir. E, egzositozu gerçekleştiriyorsa o zaman egzositoz olayında hücre zarında büyüme meydana gelmektedir. Dolayısıyla dördüncü ifadeye de doğru diyebiliriz. Buradan yola çıkarak o zaman cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Evet, bu sorumuz da arkadaşlar canlıların temel bileşenlerinden gelen bir soru. Şimdi soruda bir enzim ve bir R N A molekülü ile ilgili özelliklerinden hangisinde ortak olarak gerçekleştiğini soruyor bize. Şimdi enzim baktığımız zaman protein yapılıdır. E, R N A molekülüne baktığımız zaman R N A yapı birimi nükleotittir. Bir nükleotitin yapısına bakacak olursak üç tane kısımdan meydana geliyor. Baz, şeker ve fosfattan oluştuğunu görüyoruz. Şimdi bu bilgileri verdikten sonra birinci öncülde ribozomda sentezlenen molekül içerme. E, ribozomda sentezlenen molekül demek protein içerme demek. Bu kimin için geçerlidir? Enzim için geçerlidir. R N A için geçerli değildir. Çünkü R N A nükleotitten oluşuyor. Bir nükleotitin yapısında baz, şeker ve fosfat. Gördüğünüz gibi proteinden oluşan herhangi bir yapı yoktur.
Birinci ifademiz yanlış oldu. Şöyle eleyecek olursak iki şık gitmiş oldu. Her canlının kendisi tarafından üretilme. E, canlılardaki enzimler canlılar tarafından üretiliyor. R N A molekülü de yine canlılar tarafından üretiliyor. O zaman ikinci ifade ortak olduğunu söyleyebiliriz. Hidrolize uğrayabilme, her iki besin maddesi de hidrolize uğrayabilecek kadar büyüktür. Hidrolize uğradığında amino asit meydana gelecektir. Hidrolize uğradığında nükleotit meydana gelecektir. Bu yüzden üçüncü ifade doğrudur. Tekrar tekrar kullanılabilme. Tekrar tekrar kullanılma hem enzime ait bir özelliktir hem de R N A molekülüne ait bir özelliktir. Buradan yola çıkarak cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bu sorumuz da hücre bölünmeleriyle ilgili gelen bir soru. iki N eşittir dört kromozomlu bir hücrenin hücre bölünmesi sırasında e, geçirdiği üç farklı evre aşağıda gösterilmiştir. Buna göre şekildeki evrelerde hücrelerin kromozom sayısı ile ilgili aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi doğrudur? Şimdi buna baktığımızda arkadaşlar, e, mayoz bölünmeye ait metafaz bir evresi olduğunu görüyoruz bu şekilden ve metafaz birde henüz kromozom sayısı değişmemiştir. Yani dört kromozomlu bir yapıdadır. Y evresine baktığımızda Y evresi hücrenin mitoz bölünme geçirdiğini gösteriyor bize. Mitoz bölünmede e, burada anafaz evresidir. Anafaz evresinde mitozda lütfen hatırlayalım. Geçici bir süreliğine kromozom sayısı iki katına çıkıyor. Dolayısıyla burada sekiz tane kromozom diyebiliriz. Çünkü burada artık her bir kromatit bir kromozom olarak kabul edilmektedir. Ve buradan şu sentromer sayılarını sayarak aslında kromozom sayısını bulabiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki kromozom sayısı sekizdir. Z evresine baktığımızda Z evresinde homolog kromozomlar ayrılmış. Yani Z evresi de hücrenin mayoz geçirdiğini gösteriyor. Ve burada baktığımızda yine buradaki kromozom sayısı dört olduğunu söyleyebiliriz. E, dolayısıyla buradan o zaman Y'deki kromozom sayısı büyüktür. X o da eşittir Z şeklinde söyleyebiliriz. Cevabımız C şıkkı. Kalıtım sorusuyla devam edelim. Kalıtım sorusunda A B sıfır R H kan grubu sistemi bakımından bir soy ağacı aşağıda verilmiştir. Buna göre soy ağacındaki bir, iki, üç numaralı bireylerin hangilerinde ilgili karakterler bakımından en az iki tane çekinik alel bulunduğu kesindir. Şimdi çekinik alelden kastımız bireyde sıfır artı küçük R geninin olması gerekir. Çünkü kan gruplarında A ve B kan grubu sıfır kan grubuna baskındı. R H pozitif geni ise R H negatif genine baskındı. Yani kan grubu seçeceğimiz bireyde e, şu iki gen olması gerekiyor. Birer tane olması yetiyor.
Şimdi sorudan yola çıkacak, çıkarak şunları söyleyebiliriz. Şimdi şu bireye baktığımızda sıfır R H negatif, yani sıfır sıfır küçük r küçük r diye yazacak olursak sıfırın birini babasından alacak, birini ise annesinden alacaktır. Zaten bu sıfır R H negatiftir. Direkt bunu sıfır sıfır küçük r küçük r diye yazabiliriz. E, baktığımızda küçük r'lerin birini anneden, birini ise babadan aldı. Bakın iki numaralı bireyde hem A B sıfır sistemindeki sıfır olan çekinik gen bulunuyor hem de R H negatif çekinik geni bulunmaktadır. O zaman iki var. E, dörde baktığımızda dördün arkadaşlar şimdi annesi sıfır kan grubu. Annesinden bir kere bir tane sıfır alacak. Babası R H negatif olduğu için babasından bir tane küçük R negatif geni alacak. O zaman dört nolu bireyde de hem A B sıfır sistemindeki çekinik gen hem de R H sistemindeki çekinik gen bulunuyor. Evet, dörtte de iki tane e, çekinik gen bulunuyor. Şimdi bir ve üç nolu bireye baktığımızda, bir ve üçe baktığımızda hemen e, şöyle gösterecek olursak burada sıfır sıfır bireyler oluşmuş. O zaman şu birey sıfırın birini arkadaşlar babadan almıştır, birini anneden almıştır. Küçük r küçük r olduğuna göre burada da e, şu ikisinde de küçük r geni bulunacaktır. E, dolayısıyla bakın bu şekilde oldu. Pozitif çocukları olduğuna göre zaten e, burada da ne bulunacaktır? Büyük R küçük r. Şimdi o zaman arkadaşlar baktığımda bir nolu bireyde de neyi görüyorum? Hem sıfır çekinik geni var hem de e, R H'a ait çekinik gen bulunuyor. E, dolayısıyla bir nolu bireyde de e, arkadaşlar çekinik gen bulunuyor. üç nolu bireye baktığımızda şimdi üç nolu birey için bir şey diyemiyoruz. üç nolu birey atıyorum işte mesela A B olabilir veya e, e, büyük R küçük R mesela olabilir. E, A B olduğunda bakın çekinik gen hiç olmadı. Burada da sadece bir tane oldu. Kesinlik istediği için üçte e, hiç olmaya da bilir. Bir tane de olabilir, iki tane de olabilir. Bu yüzden cevap şıkkımız ne olacaktır? bir, iki, dört olacaktır. Evet, son sorumuz bir ekoloji sorusu. Ekoloji sorusuna bakacak olursak, bir toplumdaki insanların neden olduğu aşağıdaki değişimlerden hangisinin ekolojik ayak izini artırıcı yönde etki göstermesi beklenmez? Şimdi A şıkkında sebze ve meyvelerin aşırı su tüketilerek yıkanmaya başlaması. E burada ne yaptık? Aşırı su tüketerek e, artırıcı yönde etki gösterdik. Bu yüzden A'yı eledik.
Paketlenmiş hazır gıda, hazır gıdaların fazla tercih edilmesi. E yine bu da fazla miktarda tercih edilmesi ekolojik ayak izini arttıracaktır. Şehir içi ulaşımında toplu taşıt aracı kullanım oranının giderek azalması. E, toplu taşıt e, aracı azalıyorsa demek ki insanlar ne yapıyor? Kendi bireysel araçlarını kullanıyor. Araçtaki trafik, trafik sayısı, e, araba sayısı, trafikteki araba sayısı artıyor. Dolayısıyla bu da ekolojik ayak izinin artmasına sebep olacaktır. Isı yalıtımı amacıyla evlerde mantolama yapılması. Bu arttırıcı değil, aksine azaltıcı yönde etki gösteriyor. Cevabımız D şıkkı. Endüstriyel kuruluşlarda fosil yakıtların kullanımının artması. Yine bu fosil yakıtların artması ekolojik ayak izini arttıracaktır. Bugünkü soru çözümümüz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.